İyi akşamlar arkadaşlar. Bugün otuz Haziran Salı günü ve akşam yirmi iki kırk yedi saatlerindeyiz. Dolar analizine başlıyoruz. Dolarda çok bir gelişme yok ama yine de sizi bilgilendirmek amacıyla bir durum değerlendirmesi yapacağız. Yani çok fazla analiz niteliğinde olmayacak. Aynı şeyler geçerli ama bir durum değerlendirmesi yapmak faydalı olabilir diye ee, baştan söyleyeyim. Ona göre isterseniz izlersiniz, isterseniz izlemezsiniz arkadaşlar. Zaten çok fazla uzatmamaya çalışacağım. Evet, şimdi dolar grafiğinde günlük bazı açalım. Günlük bazda gördüğünüz gibi e, yine çok komik bir şekilde e, aşırı bir sıkışma var. Aşağıda altı seksen dört, yukarıda altı seksen beş yetmiş e, aralığında bugün gün içerisinde sıkıştı kaldı. Bizim alttan gelen bir trendimiz vardı hatırlarsınız. Onu biraz daha kalın ve siyah bir şekilde çizelim. Evet, şimdi çizdik. <clears throat> E, gördüğünüz gibi e, uzun zamandır e, sadece şu Merkez Bankası'nın olduğu gün hariç e, ve şurada ufak bir kayma vardı. O hariç hep içerisinde kalmıştık biz aslında. Yani şu bacak hariç gördüğünüz gibi dip noktalarını birleştirdiğimizde e, karşımıza uygun bir alt destek trendi geliyordu. Bugün için e, önemli bir gün olduğunu ben düşünüyordum. E, aslında bugün çok fazla bir şey olmasa da aslında grafik üzerinde ufak bir değişiklik olduğunu görüyorum ben. E, turuncu ortalamanın e, oldukça yakınına yaklaştık biz. Turuncu ortalamayı şu an henüz altında kapanış yapamadık. altı seksen beş yirmi yediden geçiyor arkadaşlar turuncu ortalamamız. Şu an ise altı seksen beş otuz beşlerdeyiz. Dolayısıyla çok az bir fark kaldı arada. Bakın gördüğünüz gibi şu aradaki fark kapandı ve otuz Temmuz, otuz Haziran olmasa da belki bu gece saatlerinde bir hareket olma olasılığı da halen korumakta diye ben düşünüyorum. Yani aslında bu videoda yine de önemli bir şey aktardığımızı ben düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi <clears throat> dediğimiz gibi e, alttan gelen ortalama biraz aşağı kaymış gibi gözüküyor. Yani hafifçe bir aşağı doğru geliş var. Kısacası onu demek istiyorum. E, turuncu ortalamanın eğer altına kapanış yaparsak e, biz yeşil ortalamaya doğru, yani o kadar sıkışık bir banttayız ki yeşil ortalamamız da bizim altı seksen dört otuzdan geçiyor ve oraya zaten test etmişiz. Onun altında hatta e, sadece faiz kararının olduğu durumda test etmiştik ve yukarı doğru sert bir alım gelmiş oradan da ve e, şu an için halen gördüğünüz gibi şu an bir yaklaştıracağım size sıkışmayı görmeniz için. Bakın biraz grafiği hem zaman olarak hem fiyat olarak daraltmam gerekecek. Şimdi biz nerede sıkıştık kaldık biliyor musunuz arkadaşlar? Biz e, üst tarafta altı seksen beş kırk diyelim. Altta da <clears throat> altı seksen beş yirmi. Yani <laughs> sıfır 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 iki gördüğünüz gibi şu dar bandın içerisindeyiz. Artık bu band yakında bir yerde kırılacak diye ben o yüzden düşünüyorum. Yani darı, şu bandı altı seksen altı ile e, altı seksen iki arasındaki dört kuruşluk, yani sıfır sıfır dörtlük band iyice sıkı, sıkıştı ve sıfır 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 ikilik bir e, banda e, sıkışmış durumda. Dolayısıyla yakında bir yerde bu hareket bu şekilde gitmez arkadaşlar. Bir yerlerde kırılacak ve e, yön kendini belli edecek. Şu an için sadece bugünlük söylüyorum. Çok ufak da olsa bir aşağı doğru hareket fiyat grafiğinde görüyorum. Peki indikatörler ne diyor bize? Ona baktığımızda kısa vadeli S T R S I aşağı doğru bir yön gösteriyor. R S I bakın hiçbir hareket yok. Yani önceki günlere göre e, ve bugün dün, düne göre, dünden önceki güne hiçbir fark yok. Gördüğünüz gibi şu düz çizgi ne zamandan beri yirmi dört e, Haziran'dan bu yana, yani bir haftadır bir gram kıpırdama yok alıcılar ve satıcılar arasında. Yani ne para girmiş ne para çıkmış manasına geliyor dolar piyasasında. Ee, uzun vadeli S T R S I'ye baktığımda orada ufak bir aşağı düşüş var ama bakın gördüğünüz gibi ufak ufak bunlar salınımlar. Aşağı doğru gerçekten bir e, keskin bir dönüş olursa, e, hele de seksen e, bandın altına gelirsek o zaman e, anlamlı bir düşüş olacak anlamına gelir. Şu an içinde tuzak içinde tuzak olduğu için piyasalarda çok net bir şey söyleyemiyoruz. Ama hafifçe bir aşağı gelme var. E, bakın altı seksen beş kırk üç olduk şu an. E, kritik seviyemiz neydi? altı seksen beş e, yirmi sekiz ona giderek yaklaşıyoruz. Bakalım neler olacak. E, M A C D tarafında ise aslında halen aşağı doğru bir hareket var uzun zamandır ama yani kendini e, fiyat grafiğine yansıtmamış durumda. Peki bir de beş saatliğe bakalım şimdi. beş saatliğe baktığımda <clears throat> şöyle bir öncelikle fiyat tarafına bakalım. Fiyat grafiğine baktığımda orada da inanılmaz bir sıkışma burada da kendini gösteriyor. Burada da mavi ortalama bizi aşağıdan baskılıyor. Üstten de altı seksen altı baskılıyordu ama altı seksende biraz seksen altında aşağısına gelmiş durumdayız. altı seksen beş buçuğun üstüne çıkamıyoruz. Aşağıda e, altı seksen beş yirmi var. Aynı günlükte nasılsa burada da aynı seviyemiz var tesadüf olarak. E, ve buradaki sıkışmada yani çok zaman almayacak gibi gözüküyor. Yani burada da kırılım e, şöyle bir baktığımızda e, şu şekilde çizdiğimizde kabaca iki Temmuz tarihi zaten söylemiştik arkadaşlar. iki Temmuz e, tarihine kadar bir kırılma olabilir. otuz Haziran'da e, önemli demiştik. otuz Haziran'da çok ciddi bir şey olmadı ama hafifçe bir e, aşağı doğru bir eğilim olduğunu bugün ben bu tarihte görüyorum. Bakalım neler olacak. Fiyat grafiğinden sonra indikatörlere baktığımda indikatörlerde biraz aşağı doğru gelme görüyorum R S I'da. Uzun vadeli ve kısa vadeli S T O R S I'da aşağı doğru bir yön görüyorum. E, bu bize bakalım bir ipucu olacak mı yoksa bir tuzak mı olacak? Onu ilerleyen günlerde değerlendireceğiz arkadaşlar. Ama bizim için altı seksen beş otuz üç seviyesi tam o noktadayız zaten. Bu seviyenin üstünde kalmamız önemli. Bakalım, yani <laughs> çok yaklaştık arkadaşlar. Ben bir şeyler olacağını bir iki gün içerisinde hissediyorum. iki Temmuz tarihinde umarım e, dediğimiz tahmin sadece arkadaşlar. Bu teknik analize çok fazla dayanmıyor ama e, teknik analizle ve kendi düşüncemle, tahminimle birleştirdiğim bir seviye olan iki Temmuz tarihini ben önemsiyorum. beş saatlikte de baktığımda e, aşağı doğru bir hareket yavaş yavaş gözlemliyorum. Tabii e, tuzak kuranlar bunları çok severler, bu hareketleri. Önce aşağı yapıp yukarı doğru götürmeyi çok severler. O konuda dikkatli olmamız lazım. O yüzden zaten hep söylüyoruz ki arkadaşlar, kapanışlar önemli, kapanışlar önemli, kapanışlar önemli. Dolayısıyla bugünkü kapanış bakalım ne olacak? Yarın da onu ayrıca zaten değerlendireceğiz. Dediğimiz gibi uzun vadeli ve kısa vadeli de S T O R S I aşağı doğru geliyor. E, altta M A C D'de ise e, yatay bir seyir var. Çok bir hareket gözükmüyor. E, bir de ben Bollinger bandına bakmak istiyorum bugün ekstra olarak. Bollinger bandıma baktığımda e, beş saatlikte gördüğünüz gibi bakın <laughs> inanılmaz bir daralma var. Ben de ilk defa sizlerle beraber bakıyorum. Yani şöyle bir daralma e, mümkün değil. Yani bu kadar daralma olması normal şartlarda çok mümkün değil. Gördüğünüz gibi nasıl bir daralma var. Bu daralma bir yerde kırılacak. O da iki üç Temmuz tarihinde, iki Temmuz diyelim biz ona. iki Temmuz tarihlerinde e, o civarlarda bir gün eksik bir gün fazla çok önemli değil zaten. Takip etmeniz gerekiyor. Buralarda bir kırılma olabilir arkadaşlar. Şimdi bir şey daha anlatmak istiyorum. Madem Bollinger bandı dar-, daralıyor, size not olsun, e, bilmeyenler için, e, bir bilgi olsun diye. Bollinger bandı arkadaşlar, e, şu mavi çizgilerle olan bulut gibi davranan şeyler. E, bunlar standart sapmayla oluşur. Standart sapmanın daraldığı noktaları görüyorsunuz. E, daralmaya devam etmiş. Daralmanın olduğu noktalar teknik analiz olarak bunun yorumlaması şudur arkadaşlar. E, bir fiyat hareketine e, hazırlık yapılıyor ve e, bir kırılma olacağı manasına gelir Bollinger bandı açısından da. Bakın örneğin şurada bir daralma var. Bu daralmadan sonra ne kadar sert bir hareket gelmiş. Başka bir yere bakalım, mesela geçmişe gidelim. Ee, bir şu fırçamı kapatmam lazım yoksa bela oluyor başımıza.
Bir türlü götüremedik. Evet, şimdi kurtardım arkadaşlar. Evet, şimdi Bollinger Bandı'nın daraldığı bir nokta daha bulmak istiyorum sizler için. Bakın şurada da Bollinger Bandı daraldıktan sonra şurada bir boğaz daralması yaşanmış ve buradan sonra fiyatlar nasıl yukarı doğru gitmiş. Bakın burada da bir daralmış olmuş ve fiyatlar aşağı doğru düşmüş. Yani Bollinger Bandı'nın daraldığı noktalarda e, düşüş veya yükseliş yönünde bir kırılma yaşanıyor genelde. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Bakın şurada e, Bollinger Bandı ne kadar genişken şurada daracık bir alana sıkışmış ve sonra dehşet bir düşüş gelmiş. Buna benzer hareketler olabilir. Bunun için de tarihimiz iki Temmuz, üç Temmuz tarihini takip edin diye arkadaşlar söylüyoruz. E, bugün de önemli bir gündü. Bakalım gece bir hareket olursa zaten onu yarın değerlendiririz. E, ama şu an için çok ciddi bir hareket gözükmüyor arkadaşlar. E, durum bundan ibaret dostlar. Günlük bazda tekrar özetleyelim. E, günlük bazda altı seksen beş civarının altında kapanış yapmadıkça hatırlarsanız altı yetmiş altıdan bizim al sinyalimiz gelmişti. E, onu da tabloda e, şimdi tekrar hatırlatalım ve videoyu bitirelim arkadaşlar. Evet, dolar günlük sinyalleri arasında gördüğünüz gibi e, altı yetmiş altıdan e, ne zamandı? Şu tarih dört Haziran tarihi. dört Haziran'dan beri e, al sinyalimiz devam ediyor. altı seksen altılara kadar çıktık ve burada e, hareket devam ediyor. Hatta şurada trend bizim kırılmıştı. E, ama e, bir şekilde hareket sat sinyali oluşturmuyor. E, tuhaf bir şekilde ne aşağı ne yukarı burada saçma sapan bir hareket içerisindeyiz. Bakalım bu hareketin sonuna gelecek miyiz? Ben de sıkıldım sizin kadar. Bu dolar grafiğini artık görmek istemiyorum. E, ya yukarı gitsin ya aşağı gitsin. Biz de ona göre yorumumuzu, analizimizi yapalım ama durum bundan ibaret. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.